Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mangalda güzel bir kuzu böbrek yapacağız. Uzun zamandır istek alan bir tarifti ve bayrama kadar sizlerin de isteği üzerine mangal tariflerine devam edeceğiz. Buyurun malzemelerle tarifimize başlayalım. Kuzu böbrek ızgara için kullanacağımız malzemeler: ben bir kilo yüz elli gram kuzu böbrek aldım. Biz altı kişiyiz. altı kişilik yapacağım. Kuzu böbreklerin altına şöyle güzel bir yatak yapacağız. Soğan, kapya biber ve yeşil biberle bunları pişirip kuzu böbreğin altına koyacağız. Ve yanına şöyle hafiften birazcık yeşillik, domates vesaire. Burada baharatlarımız var. Birazcık kişniş kullanacağız. Toz biber, tuz, isot, kimyon, pul biber. Bunlar genelde sakatatlara yakışan en güzel baharatlar. Buyurun hemen yapmaya başlıyoruz. Öncelikle böbrekleri ikiye böleceğiz ama tam ayırmayacağız. Sonuna kadar kesmiyoruz. Şöyle hafiften kestik ve komple parçalamayacağım. Şöyle açıyorum. Evet, bu kadar yeterli. Izgaranın üzerine pişireceğimiz için iki parça halinde pişireceğiz. Bu şekilde de dışındaki zarı soyacağız. Şuradan hafiften kesiyorum. Dış zarını da bu şekilde alıyoruz. Evet, böbreklerimizi bu şekilde hazırlayacağız. Bir tane daha yapalım. İkiye bölüyoruz ama tam kesmiyoruz. Şöyle hemen çok kolay bir şekilde dışındaki zarı çıkaracağız. Buna koyuyoruz. Dışındaki zarı aldım. Ve böbreğimiz hazır. Böbreklerin hepsini bu şekilde yapacağız. Böbreklerimizin hepsini bu şekilde ikiye böldük. Çok hafif sudan geçireceğiz. Ondan sonra mangala gidiyoruz. Kömürümüz yandı. Mangala aktarıyoruz. Taş ızgaramızı koyduk. Biraz ısınınca üzerinde soğan, kapya biber ve yeşil biber burada pişireceğiz. Burada da böbrekleri pişireceğiz. Öncelikle soğan ve biberleri doğrayacağız. Birazcık kalın piyazlık doğrayacağım. Soğanlar hazır. Sırada biberlerimiz var. Biberleri de direkt bu şekilde doğrayacağım. Biberler de hazır. Bunları pişirmeye başlayabiliriz. Taş ızgaramız ısındı. Üzerine birazcık sıvı yağ gezdireceğim. Şöyle iki yemek kaşığı kadar olursa yeterli. Soğanlarımızı ekliyoruz.
Soğanlarımızı birazcık pişirdik. Şimdi sırada biberlerimiz var. Biberleri de ekleyeceğim. Bunları yavaş yavaş pişmeye bırakacağım. Biz de bir taraftan böbrekleri soslayıp pişirmeye başlayabiliriz. Soğan ve biberlerin üzerine birazcık tuz, çok az pul biber ve biraz da toz biber ekliyorum. Böbreklerin üzerine birazcık sıvı yağ gezdireceğim. Normal şartlarda gömlek yağı çok yakışır. Ama kullanamıyorum gömlek yağını şu anda. Tuzunu ekliyorum. Toz biber, birazcık pul biber, kimyon, isot ve üzerine şöyle bol miktarda kişniş ekleyeceğim. Kişniş böbreğe çok yakışıyor. Ben çok seviyorum. Kişnişi de ekledik ve bunları güzelce karıştıracağız. Çok fazla parçalamadan. Döküm ızgaralara yerleştirdik. Isınmasını bekleyeceğim. Çok az ısınır ısınmaz böbrekleri pişirmeye başlayacağız. Yine biz böbrek için mangal yaktık. Mangalda çok güzel oluyor. Mangal yakma imkanı olmayanlar için normal tavada ocağın üzerinde de pişirebilirsiniz. Yine çok lezzetli oluyor. Izgaralarımız ısındı. Böbreklerimizi pişirmeye başlıyoruz. Böbreklerimizin hepsini ızgaraya dizdik. Yavaş yavaş pişireceğiz. Ateşimizi çok harlamıyoruz. İçinde pişmesini istediğimiz için çok fazla ateşte pişirmiyoruz. Bir taraftan da soğan ve biberlerimiz pişmek üzere, çok az kaldı. Lezzetli bir böbrek bizi bekliyor. Böbreklerimizin alt tarafı pişti. Şimdi diğer tarafını çevireceğiz. Tekrar hepsini çevirdik. Biraz kalın olduğu için toplamda sekiz on dakika arasında yavaş yavaş pişirmemiz gerekiyor. Böbreklerimiz pişmeye devam ediyor. Buradaki soğan ve biberleri tepsimize alacağız. Efendim böbreklerimiz çok güzel bir şekilde pişti. Çok da fazla kurutmayacağız. Ha, çok da çiğ kalırsa böbrek çok sası kokar. O yüzden az da pişirmeyeceğiz. Yani böyle ortalama sekiz on dakika orta bir ateşte pişmesi yeterli oluyor. Şu anda hazır. Hatta şuradan şöyle gösterelim. İç kısmı da güzel pişmiş. Evet, böbrekleri buraya alıyorum.
Böbreklerimiz hazır. Tadına bakabiliriz. Evet, sıra tadımda şöyle bir parça dürüm yapalım. Tırnaklı pidemizi ikiye böldük. Ama öncelikle şöyle bir parça ekmeksiz yiyelim. Ben zaten sakatatı çok severim. Böbreği daha çok severim. Efendim müsaadenizle. Bismillah. Evet, çok güzel olmuş. Baharatlar gayet yakışmış. İçi de gayet güzel pişmiş. Böbreğimizden aldık. Şöyle biraz da yaptığımız soğan ve biberlerden alacağız. Bu çok yakışıyor. Şöyle bir parça ekledik. Arasına birazcık taze nane, biraz maydanoz ve birazcık da limon sıkacağım. Evet, dürümümüz hazır. Şöyle bir parça yiyelim. Normal şartlarda böbreğin üzerinde böbrek yağı oluyor. Çok lezzetli oluyor. O şekilde bulabilseydim direkt böbrek yağıyla birlikte pişirecektim. Bu şekilde birazcık kuru olmuş. Keşke böbrek yağı üzerinde olsaydı daha da lezzetli olurdu. Ama olsun, bu şekilde de çok lezzetli olmuş. Efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.